On üç Mayıs iki bin on dört Soma katliamının yıl dönümü. Soma'da katledilen üç yüz bir madenci arkadaşımızla ilgili yarın Soma'da çeşitli etkinlikler yapılacak. Bugün de Sosyal Haklar Derneği olarak burada bir basın açıklaması ge- gerçekleştiriyoruz. üç yüz bir işçinin ekmeğini kazanırken göz göre göre ölüme gönderilmesini unutmuyoruz. Soma katliamının üzerinden tam yetmiş iki ay geçti. Anneler, babalar, evlatsız çocuklar, babasız, geride kalan eşler, kardeşler diyor. on üç Mayıs iki bin on dörtten bugüne sürekli talep ettiğimiz, haykırdığımız tek şey adaletin yerini bulmasıydı. Bu ısrarımız devam ediyor. üç yüz bir madenci siyaset, sermaye, sarı sendika işbirliğiyle göz göre göre katledildiler. İşçinin canı pahasına ekonomik büyüme tercihini yapanlar, iş güvenliği önlemlerini almayanlar, işçilerin çalışma koşullarını görmezden gelenler, işçilerin sesi çıkmasın diye baskı kuranların hepsi bu katliamdan sorumludur ve yargılanmalıdırlar. Ailelerin avukatlarının ve derneğimizin örgütlü ısrarı davanın apar topar bitirilmesi girişimlerini boşa çıkarttı. Ancak bu sürede hakimleri değiştirdiler, mütalaa vermediler, yeni mahkeme heyetleri ataladı, atadılar, aileleri bölmeye, dağıtmaya çalıştılar ve sonunda yargılamadan ölü bir adalet doğdu. En alt düzeyde dahi olsa hiçbir kamu görevlisi ceza almadı. Devletin ve dolayısıyla hükümetin siyasi sorumluluğunun üzeri örtüldü.